Evet arkadaşlar, tişörtümüzü bitirdik. Böyle güzel beyaz kısa kollu bir tişört yaptık. 3 tane iliği var. Düğmelerini de birazdan dikeceğim. Ama şu haliyle de görmenizi istedim. Şimdi bu beyaz düz tişörtümüzün üzerine ben harf çalışması yapacağım. Bebeğimin adı Mete Bebek biliyorsunuz. Onun için M harfi yapacağım. Ama siz de bebeği kime yapıyorsanız, ki benim bebeği yaptığım kişinin adını yapacağım, M harfi. Siz de kime yapıyorsanız bebeği onun baş harfini yapabilirsiniz. Aynı teknikle. Şimdi zincir çekerek harf yapacağız. Yeterli uzunlukta zincir çekelim. Şurayı biraz uzun aslında bırakalım çünkü içe çekeceğiz. Hangi harfi yapacaksanız ona göre. 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 10, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Şimdi böyle ölçelim. Mesela bakın A harfi yapacaksanız şöyle yaparsınız. Bir de ortaya da mesela O harfi şöyle olur. Ne bileyim yani farklı C harfi ise şöyle. Yani ona göre ayarlayın. Ben M harfi yapacağım için bakın şöyle M tabii ki daha kısa. Kaç tane çektik? 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 20 tane. 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31. Biraz ipim kalın benim. Bu arada bunu da söyleyeyim. Benim ipim biraz kalın. Ben kalın seçtim böyle daha güzel olsun diye ama yani siz de kendi elinizde ne ip varsa şortunuzun rengiyle takım olabilir. Aslında çorap renginden de yapabilirdik ya da şapkasının, ama ben tişörtte takım olsun istedim. Biraz da 2 numara değil 2,5 numaralı tığ kullandım. Çok sık olmasın diye.
Şimdi M harfi için 40 tane ben zincir çektim. Bakalım olacak mı? Şimdi zincirin şu yüzünü şöyle düşünün. Şöyle yapacağız. Şöyle, şöyle ve de şöyle. Evet. Tabii birazdan ben daha düzgün bir şekil vermeye çalışacağım. Şöyle M harfini ben fazla yapmışım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 zincir. Hatta bence 9, 10. Demek ki 30. Arkadaşlar sizinle beraber deniyorum ben de. Sizinle beraber yapıyorum. Şimdi 10 tane, 30 tane zincir çektik. Ve bebeğin üstünden alalım bunu. Masada daha rahat olacak. Bunun üstünde tabii ki şekil veremeyeceğiz. Şöyle iğnelerle önce şunu tekrar ben bir zincir daha çekip bu ipi keselim. Dikiş ipi olarak uzun bırakmadım. Çünkü ipim kalın. Bu yüzden bununla dikemem. Sadece şu uçları içeri alacağım. Sonra ipimi katlarına ayırıp bunu buraya dikeceğim. Bakın tekrar gösteriyorum. Şöyle düz halini zincirin şöyle tam ortasına gelecek şekilde büyüklüğünü istediğiniz gibi yapabilirsiniz. Şöyle bir M harfi şekline getireceğim ve dikeceğim. Şöyle güzelce onu şekil vereceğim. İğnelerle de tutturacağım. Sadece size göstermek istedim nasıl yaptığımı. Daha düzgün bir şekilde yapıp dikip size göstereceğim. Evet arkadaşlar, şöyle iğneledim ben harfimi, M harfi. Siz de tabii ki ayarlayın. Zincirim gene uzun geldi. Birkaç zincir daha söktüm. Yani tam o yüzden sayı vermeyeceğim arkadaşlar. Siz deneyerek yapın. Ben 30, en son 30 yaptım. O da uzun geldi. Herhalde bir 25 zincirdir M harfi için. Ama yapacağınız harfe göre değişiyor. Ben sadece yolunu, yöntemini göstermek istedim. Şimdi bakın bu ipleri içeri çekeceğiz. Bunu da aynı şekilde şöyle arkaya alacağız. Böyle bir yerden önce bunları sıkıştırıp şöyle keselim.
Ben bu tarafı da aynı şekilde yapacağım sonra. Ama ondan önce bir de dikişini de çok kalın olmayan, mesela ben bu lacivert ipimi katlarına ayırarak dikeceğim. İstiyorsanız dikiş ipiyle de dikebilirsiniz. Şöyle zaten lacivert böyle yaptığım zaman görünmeyecek. Şöyle ufak ufak zincirlerin arasından dikelim. Tüm harf boyunca bütün zincirlerimizi şuraya kadar dikeceğiz arkadaşlar. Evet, böyle son hali böyle oldu arkadaşlar. Bu tekniği sizler de hani farklı yerlerde uygulayabilirsiniz. Bebek yeleklerinde, bebek hırkalarında, hani örgü üzerine harf işlemek için iğneden başka bir yol olarak, bir teknik olarak sizlere bunu da göstermek istedim. Yapacak herkese kolay gelsin. Merhaba arkadaşlar, bebeğimizi tamamladık. Kıyafetlerinizi yaptık. Her şeyiyle çok güzel oldu. Çok mükemmel oldu. Gerçekten içime sinen bir çalışma oldu. Umarım sizler de beğenmişsinizdir. Ama ben kıyafetlerini bir de şapkayla tamamlamak istiyorum. İsterseniz sizler yapmayabilirsiniz şapkayı da. Çünkü öyle de çok güzel. Ama ben yapacağım. Şimdi şapkamıza sihirli halkayla başlayalım. Sihirli halkamıza 7 tane sık iğne yapıyoruz arkadaşlar. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Spiral olarak işleyelim. Her yuvaya çift batalım. Her yuvada arttırma yapalım. Yani 7 tane arttırma yapacağız. 14 tane sık iğne olacak. Klasik arttırma, kafadaki gibi her sırada batırdık. 7 olan sık iğnemiz 14'e çıktı arkadaşlar. Spiral işliyorduk, CC yapmıyoruz ki hani iz olmasın diye. Şimdi çift, şuraya ben bunu işaretleyici olarak koyacağım.
Evet, ilk ilmeğime çift battım. Şimdi bir tek bir çift olarak sıramı tamamlayacağım. Bu sıramda da 7 arttırma yapacağım. Bir tek bir çift yapıyoruz. Bir tek bir çift. Bir tek bir çift. Bir tek bir çift. Yani bir arttırma ve bir tek. Şimdi tekrar bitirdik sıramızı. 7 tane arttırma yaptık. 20 tane sık iğnemiz var. Burada da şimdi buraya arttırmayla başlamıştık. Tekrar bir arttırma yapıyorum. Ve bu sırada da 2 tane tek bir arttırma yapacağım. 21 ilmeğim var. Şimdi bu sırada da 28 ilmeğim olacak. 2 tek bir çift olarak bu sıramı da bitirelim. 2 tek bir çift. Evet, arttırmalarımız bu şekilde arkadaşlar. Zaten artık videolarımı, bebek videosunu baştan beri eğer benimle birlikte yapıyorsanız bunu da fark etmişsinizdir. Yani öğrenmişsinizdir. Ne yapacağız? Bundan sonra arttırmalarımız şu şekilde devam edecek. 3 tek bir arttırma yapacağız. Bu sırada 3 tek bir arttırma yapıyoruz. Sonrasında 4 tek bir arttırma yapacağız. 5 tek bir arttırma, 6 tek bir arttırma, 7 tek tek bir arttırma, 8 tek bir arttırma ve 9 tek bir arttırma. Biraz da tabii ki bebeğin kafasına göre de ölçeceğiz. Ama şimdilik 9 tek bir arttırma tam gelecek diye düşünüyorum. O zamana kadar işleyelim.
Evet, şöyle 9 tek bir arttırmaya kadar yaptım. 78 ilmek oldu. Şimdi şöyle bakıyorum. Evet, bir sıra daha yapacağız arkadaşlar. Yani 10 tek bir arttırma, bir sıra daha yapalım. Sonrasında da 10 tek bir arttırma yaptıktan sonra 5 sıra düz bir şekilde işleyeceğiz. Herhangi bir eksilme, arttırma yapmadan 10 tek bir arttırma sırasından sonra 5 sıra düz işleyelim. 5 sıra düz işleyelim dedik ama ben bir sıra daha yaptım arkadaşlar. Yani 6 sıra düz işledim. Şimdi arttırmalar yapacağız. 1, 2, 3 tane tek işleyip bir arttırma yapacağız. 3 tek, 3 tek, bir arttırma. 3 tane tek tek işliyorum. Dördüncüye çift batıyorum. 3 tane tek tek işliyorum. Dördüncüye çift batıyorum. Arada bir iki tane de yapabilirsiniz. 2 tek, bir çift ama 3 tek, bir çift yeterli olacaktır. 2, 3 tek, bir çift. Evet, bu sırayı da sonuna kadar 3 tek bir çift olarak yapalım. Sonra yine bir 6 sıra daha düz işleyelim. Şöyle oldu, 6 sıra düz işledik. Evet, bu şekilde arkadaşlar. Şöyle yeterli olacaktır. Bence bir sıra daha yapabiliriz. Bir sıra daha yapalım. Yani 6 sıra düz işleyelim demiştim. Ama 7 sıra. Bir sıra daha düz işleyelim. 7 sıra olsun. 7 sıradan sonra da şöyle 7 sıramızı yapalım. Bir sıra daha düz işleyip Bu sıramızı bitirelim. Ters sık iğne yapacağız son sırada. Bir sıra daha düz bir şekilde işledim. Bu son sıra. Arkadaşlar son sıramda ters sık iğne tekniğini yapacağım. Şöyle bu teknikte normalde sağdan sola doğru işliyoruz ya. Burada soldan sağa doğru, yani her zaman işlediğimin tersini. Bir zincir çekerek yapıyorum ilk başta, daha rahat oluyor. Bakın aynı sık iğneyi yapıyorum ama ters yönden. Bunda da püf noktası şu tığın üzerindeki ilmeği çok sıkmamak. Hafif bir uzun bırakmak. Çok az ama fazla değil. Şöyle mesela normalde böyle yaparız ya, şu kadar yeterli. Çok sıkmadan tersinden işliyoruz. Yanındakine battım, ipi aldım, tersine işliyoruz. Bu sırayı da ilk defa görenler için biraz yavaş yapıyorum. İyice anlaşılsın. Bu şapka kenarları için çok güzel bir teknik. Ayrıca bebek elbiselerinin etek uçlarında da kullanabileceğiniz bir teknik. Evet, bu sırayı da böyle tamamlayalım. Şapkamızı bitiriyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şapkamız da bu şekil. İpi de şöyle gizledik. Şöyle bakın, 3 zincir çekerek şurada ipimi kestim.
Evet, böyle. Bebeğimiz bitti arkadaşlar. Gerçekten günlerdir hem çekimleri olsun hem örgüsüyle olsun çokça uğraştığım bir bebek oldu. Ama çok güzel oldu. Sonucu da güzel oldu. Benim içime sindi. Umarım sizin de beğendiğiniz bir bebek olmuştur. Örecek olanlara kolay gelsin diyorum. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı, videolarımı da beğenmeyi ve altlarına yorum yapmayı unutmazsanız çok mutlu olurum. Teşekkür ediyorum. Yapacak herkese kolay gelsin. Lütfen yapanlar beni Instagram sayfam Nurcan'ın Renkleri hesabına etiketleyerek paylaşırlarsa ben de yaptığınız işleri görmüş olurum ve çok mutlu olurum. Herkese kolay gelsin diyorum. Bir dahaki projemizde buluşmak üzere.